Dünyadaki akıllı insanlar fakir olsa da hep kendi yolunu çizmeyi başarmışlardır. Lüks bir otomobile sahip olmak için harcanan paraları az çok hepimiz biliyoruz. Ve biliyoruz ki zengin çocukları milyon dolarlık arabaya binip daha sonra hurdaya çevirmiştir. Tabi onlar için hiç sıkıntı değil. Fakat o güzel arabaların hurdaya dönüşmesini görmek az da olsa kalbimizi sızlattırmıştır. Bu videoda her zorluğa rağmen sıfırdan başlayıp hurda arabasını lüks bir arabaya çeviren insanlara bakacağız. Hurda diye gülünen o araçlara siz de bakınca inanmak istemeyeceksiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara. Bu hurda aracın son hali sizi çok şaşırtacak. Rusya'da bir kişi teknesini taşımak için hurdadan aldığı jipi yeniden yarattı. 15.000 ruble, yaklaşık 700 lira karşılığında aldığı jipi baştan sona yenileyen Rus Nikolay Fedov sonunda amacına ulaştı. Koltuklarını yenileyen ve jipin üstünü açtıran Nikolay az bir miktar para harcayarak hayallerini süsleyen jip yarattı. İşte o jipin yapım aşaması ve ortaya çıkan muhteşem sonuç. 2 numara. Sıfırdan başlayıp Lamborghini yapmaya çalışmak delilik olabilir. Fakat bunu başaran insanlar gerçekten de var. Bunun en büyük örneklerinden biri de Çinli Wang Jian. Lamborghini alamadı fakat kendi imkanlarıyla hayalini süsleyen aracını yaptı. Lamborghini Aventador sahibi olmak isteyen Çinli makinist metalden araba parçaları kullanarak rüyasını gerçekleştirdi. Mitsubishi Eclipse Coupe'dan bir Lamborghini yapan genç adam 2008 yılında başladığı işi 2010 yılında bitirdi. İşte Mitsubishi'den Lamborghini'ye dönüşen kareler. 3 numara. 15.000 dolar bir Volvo ile 2 milyon dolarlık Lamborghini yapan adam da sizi çok şaşırtacak. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te bir adam eski bir arabayı 15.000 dolar harcayarak 2 milyon dolarlık Lamborghini'ye çevirdi. 30 yaşındaki Volvo 740 model bir arabayı kullanan ve ismi belirtilmeyen bu adam Lamborghini Sesto Elemento'nun karbon kopyasını yapabilmek için 15.000 dolar harcamış ve sonuç olarak ise 2 milyon dolar değerinde Lamborghini Sesto Element görünümlü bir arabaya sahip olmuş. Yaklaşık 3 aylık bir süre içerisinde arabanın tasarımını tamamlayan adam şu an oldukça ucuz bir şekilde Lamborghini görünümlü bir araç sürüyor.
4 numara. Lamborghini marka arabaları tanımayanınız veya beğenmeyeniniz yoktur. Tasarımını beğenmeyenlerin de Lamborghini'ye sahip olma fırsatını geri çevireceklerini hiç sanmıyoruz. Pahalı fiyatı yüzünden dünyada sadece çok az kişide bulunan bu arabalar birçok kişinin hayallerini süslemekte. Lamborghini hayranı olan Ken Imhoff, Amerika'nın Wisconsin şehrinde kendi elleriyle sıfırdan Lamborghini üretti. Bu Lamborghini için tam 17 yılını harcadı. 5 numara. Bir otomobil tutkunu hurda halde aldığı Dodge Super Bee modelini adeta son model araca dönüştürdü. Bir otomobil tutkunu hurda halde aldığı Dodge Super Bee modelini öyle bir hale getirdi ki görenlerin bu restorasyon karşısında şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Gelin bu arabanın büyük değişimine hep birlikte bakalım. 6 numara. 39 yaşındaki Kanadalı Jeff Lohner hurdaya çıkan 1500 liralık 1964 model Buick Riviera otomobili 6 yıl boyunca 22.000 saat ve 300.000 dolar harcayarak ödül kazanan lüks otomobile dönüştürdü. 6 yılda yaklaşık 22.000 saat ve 300.000 dolar harcanarak yeniden doğal otomobil Amerika'da düzenlenen Detroit Autorama etkinliğinde en iyi modifiye otomobil ödülüne layık görüldü ve 10.000 dolar ödül kazandı. Lohner bunca emek ve çabanın karşılığı olarak otomobilini 1,5 milyon dolar verecek kişiye satabileceğini söylüyor. 7 numara. Amerikalı genç çift kent hayatını geride bırakıp hurdaya ayrılmış bir okul otobüsünde yaşamaya başladı. Ben ve Mandy Tucker daha önceden hurdaya ayrılmış olan okul otobüsünü yürüyen bir eve dönüştürüp onunla Amerika'yı gezmeye başladılar. Bu yaptıkları sayesinde başka yerleri görüp yeni insanlar tanıdıklarını söyleyen Mandy, otobüsün onların ihtiyaçlarına yetecek büyüklükte olduğunu düşünüyor. Kendilerine yetecek şekilde bir konfor alanı yaratan çift hayatlarının en mutlu günlerini yaşadıklarını söylüyor. 8 numara. Bu da hurda arabasını eve çeviren başka çılgın bir genç. Amerika'nın Illinois eyaletinde eşi ve kızı ile beraber 140 metrekare bir evde yaşayan Luke Davis 15 bin liraya hurdaya çıkmış bir okul otobüsü satın aldı. Davis hurda otobüsü 18 ay boyunca toplamda 100 bin lira harcayarak modern ve şık mobil eve dönüştürdü. Aile mobil otobüs evle bugüne kadar Amerika'da 31 eyaleti gezdi ve toplamda 32 bin kilometre kat etti.
9 numara. Bu örnekte ülkemizden. Zonguldak'ın Kilimli ilçesinde yaşayan 43 yaşındaki oto tamircisi Mustafa Sekmen, babasından kalan 1973 model hurda arabayı 40.000 TL masrafla bir efsaneye dönüştürdü. Yine sonuç oldukça etkileyici. 10 numara. Arabayı eve çevirme fikrini biz ilk olarak Kemal Sunal filminde görmüştük. Dünyada bunun örnekleri videoda gördüğünüz gibi çok fazla. Bu seferki İngiltere'den Tom Grantham ve Kaylee Barnes çifti 1200 pound'a aldıkları otobüsü 10.000 pound harcayarak çocukları ile beraber seyahat edebilecekleri tekerlekli bir araca dönüştürdüler. Oldukça hoş duran bu otobüs eski hurda görüntüsünden çok uzağında kaldı.